Emanet'te Sıla Türkoğlu gitti, Nanuka Stambolishvili geldi. Emanet'te Sıla Türkoğlu'nun yerine gelen başrol kim? Kanal yedinin sevilerek izlenen Emanet'in yeni sezon fragmanı yayınlandı. Emanet üçüncü sezonda neler olacak? Geçtiğimiz sezon bitmeden ayrılacağı belli olan Sıla Türkoğlu'nun yerine yeni gelen başrol oyuncusu kim? Emanet dizisinde heyecan dorukta. Emanet üçüncü sezon bomba bir tanıtımla geldi. Yeni oyuncunun kim olduğu belli oldu. Emanet dizisinde Halil İbrahim Ceyhan'ın partneri Nanuka Stambolishvili seçildi. İkili arasındaki uyum büyük bir merak konusu. Şimdiden söyleyelim, Nanuka Stambolishvili kesinlikle sessiz ve içine kapanık bir karaktere benzemeyecek. Adeta Yaman gibi asi ve öfkeli duruyor. Oyuncu otuz iki yaşında. Aslen Batumlu. Gürcü, model ve dansçı. Kendisine ait giyim markası bulunuyor. Sürekli çalışan, zorluklardan korkmayan, iyi şeyler arayan profesyonel dansçı. Muhasebe ve vergilendirme alanında lisans derecesi, finans bankacılık alanında yüksek lisans derecesiyle mezun oluyor. Gürcü halk danslarında profesyonel dansçı. Gürcü unsurlarla modern kıyafetler yaratmaya çalışıyor. Gezmeye bayılıyor. Ona göre her ülke kendine göre çekici, güzel ve akılda kalıcı. Ama bir hafta sonra memleketine geri dönmeyi arzuluyor. En uzun kaldığı tek şehrin İstanbul olduğunu söylüyor. Hiçbir şeyi önceden planlamayı sevmiyor. Hayatın akışına göre hareket ediyor. Kendisine ve ailesine faydalı olan işlerle uğraşmayı seviyor. Tek amacı iyi bir insan olmak. Asla bir beklenti yaratma. Olan her şey en iyisi içindir. İyiyi daha iyi ve daha iyi yapana kadar asla durma. Bu sözler onun favori sözleriymiş. on iki Şubat iki bin on bir tarihinden beri Lasha Malazzi ile evli. Kapadokya'da dans grubunun turneye çıktığında Lasha'nın Nana'yı sahnede gördüğünde tanışıyorlar. Kısa süre sonra da evleniyorlar. O zamandan beri birçok müzik videosu çekiyorlar. Oyuncu Twitter, TikTok, Instagram ve Facebook platformlarını aktif bir şekilde kullanıyor. Emanet dizisiyle ilgili gelişmeleri ve diğer bölüm özetlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.